Kral <sighs> muradımıza erdik mi?
Erdik elhamdülillah. Ben 5. sezonu hani yakın zamanda izledik ya sen de ben de.
Hı hı, evet.
Sanki 5. sezonun devamını izliyormuşum gibi bir his oldu ilk defa.
Aynen öyle. Direkt.
Bizim YouTube kanalı açmamızın <laughs> bize en büyük artılarından ve eksilerinden biri bu. Yani iş için yapmaya başladık biraz yaptığım şeyi.
Hmm.
Bir tık keyif kaçması var. Bir tık. Yani eskiye nazaran. Yine zevkli izlemesi de.
Yok aslında sırf yani acele izlediğim için bir tık az keyif aldım ama yani şöyle bir şey, yani acele izlememek istedim. Çok daha keyif alacaktım zaten. Yani halihazırda iyi bir şey var yine karşımda, o yüzden mutluyum. Zaten kötü bir şey beklemiyoruz yani.
Evet.
Nasıl gibi de şeyiz ya, övüm çekiyoruz ya aslında biraz Better Call Saul biraz değil yani baya bayağı övüm.
Övüm. Evet doğru. O da övüm. O an geldi ve kanalda en çok konuşmak istediğimiz dizilerden birinin yeni sezonu ve final sezonu yayınlandı arkadaşlar.
Evet.
Better Call Saul 6. sezon, yani final sezonunun 1. ve 2. bölümünü konuşacağız. Allah razı olsun Vince Gilligan senden. İnşallah Müslüman olursun ve cennete gidersin. Bizi bir sene beklettin ama bize 2 bölüm verdin peş peşe ve her biri de 1 saat.
<laughs>
Yani daha ne olsun acaba? Daha ne olsun? Evet.
O
Şimdi bölümümüz birinci sezon, yani birinci bölümümüz ilk başı direkt bir
aslında bir ilk akabinde devam eden bir senaryo olarak yani sezonun hemen bitiminden başlaması itibariyle bir ilk değil mi? Ya bu kadar akabin yani diğer sezonlar tamam onda da hep devam ediyorduk olay ama bu kadar akabinde değildi yani mesela hani direkt Nacho bıraktığımız yerden devam ediyor ya abi.
nasıl yani? Ha yok ama bir dakika, sen kaçırdın. Şimdi dur.
Nasıl?
Dur, sıralamayı bana bırak.
Ha pardon, şey giriş yani
Biz ilk önce Saul'un evinin Breaking Bad'den sonra evinin
ya tamam da hani hikaye akışı olarak değişmedi. O manada dedim aslında ben. Hani yoksa giriş her zaman sanatsal girişimiz var bizim yani şeyde.
sanatsal giriş zaten yani onu yine öttürmüşler. Ama bu şimdi bu sezonun birinci bölümünün girişi olarak Better Call Saul'un birinci bölümlerinde genelde Gene olduğu zamandan görüntüler olur.
Öttürüyor ya. Hmm.
Yani Breaking Bad'den sonraki dönemi, kaçış dönemi.
Hmm.
Bu sefer olmadı.
Hı hı.
Yani bir önceki videoda konuşmuştuk, izleyenler bilir.
E niye bu ne zamanı ki?
Nasıl yani?
Saul'un evinde atıyorlar. Ne zaman o?
İşte bu Walter olayında patladığı zaman kaçtıktan hemen sonra evini boşaltıyorlar.
Tam yine aslında Jill zamanı neredeyse can.
Hayır. Direkt siyah beyaz başlardı ya her sezon.
Ha, ama mesela siyah...
Bu sezon başlamadı.
Ha tabii evet. Ha, siyah beyaz olmadı sadece ama yine aynı zamanda.
Bu ne demek? Değil. Ha evet, öyle doğru. Evet, timeline olarak doğru söylüyorsun. Ama şimdi ben bu sahneyi konuşmak istiyorum biraz. O yüzden üstünde duruyorum.
Hı, tamam.
Şimdi bu sahne şu demek. Bir, senarist ağzından. Arkadaşlar kapanış yapıyoruz.
Evet.
Dükkanı kapatıyoruz.
Hı hı.
Ve size biz Breaking Bad'de de bu karakteri anlattık ama çok detaylı anlatmadık. Bu dizide ama size her şeyini anlat. Şimdi artık burada her şey
Evet.
nihayete eriyor.
Nihayete.
Fakat sakin olun. Breaking Bad'den sonra da ne olduğunu anlatacağız size.
Hı hı.
Bekleyin. Belli ki bir bölüm boyunca biz Breaking Bad'den sonraki, yani o 5. sezon 1. bölümün başından sonraki olayın nereye vardığını belli ki bir bölüm boyunca izleyeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Bana öyle geldi.
O kesin canım.
Değil mi? Yani bu kesin.
Kesin o. O kesin.
Belli yani.
Tabii.
Onu da bak bunun haber
En az bir bölüm olabilir. Öyle diyeyim.
bence de bu arada final bölümü herhalde diye tahmin ediyorum.
Tabii yani bence zaten bu Lalo hikayesi ara bir son. Öyle düşünüyorum ben. Asıl bizim finalimiz aynı El Camino gibi.
Tabii. Heh, aynen.
Better Call Saul Goodman'ın da yani Jimmy McGill reisimiz de tabii finalize.
Nereye vardığını görüyoruz.
Çünkü esasen Jesse'nin yani Jesse'nin finalize olmaması aslında Breaking Bad'deki bir acemilik aslında bence Vince Gilligan'ın yani. Şu anki ustalığında olsa bence Jesse'yi de dizide finalize ederdi.
Ben o konuda sana katılmıyorum şahsen. Yani şöyle, bunun bir tercih olduğunu düşünüyorum.
Jesse çok önemli bir karakter. İhtiyaçtı.
Yani Jesse kaçtı kurtuldu işte falan diye düşünüp sonra bunu bir eksiklik olarak düşünüp filmi yaptılar bence, anladın mı?
Ya, ortak öyle olsaydı bence
Yani hayranları da birazcık mutlu etmek için.
ama öyle olsun.
Ya aslında şöyle, bence Vince Gilligan'ın kafasındaki olay şu. Bizim Breaking Bad'de gördüğümüz bütün karakterlerin, bütün hepsinin bak yan karakterler dahil hikayelerinin finalize olmuş halini gördük. Mesela örnek Gustavo Fring öldü.
Hı hı. Hı hı.
Mike öldü.
Hı hı.
Walter White öldü. İşte Skyler artık Walter'sız bir hayata devam ediyor. Hank öldü falan filan biliyoruz.
Hı hı. Tabii tabii hepsi.
Bir tek havada iki karakter kalmıştı. Jesse ve Saul.
Hı hı.
Tamam mı?
Aynen öyle.
Şimdi Saul için herif dizi yaptı. Üstüne üstlük bir de Saul'un El Camino'sunu çekecek. Ve bu bölüm fark ettim bilmiyorum, ben gelecektim oraya ama şimdiden söyleyeyim.
Evet.
Kimle konuşmaya geldiği restoranın ismi El Camino.
Ah.
Evet, aşağıda yukarıda El Camino Dinner falan yazıyor. Diner falan yazıyor.
Hı.
O da mesela çok yani bunlar hep senarist göndermeleri, anladın mı?
Tabii.
Yani bize yolluyor onları. Fanlar bir bakın hani hatırladınız mı falan gibi yapıyor.
Hı.
Tabii biz anlıyoruz onları, bir tek dümdüz dizi izleyen. Ya bence zaten bu diziyi izleyen herkes fanı da. Mesela bu dizinin çok fanı az fanı yok.
Tabii. Buna katılıyorum evet.
Fanı var.
Bence. Hı hı hı.
Anladın mı? Yani senin benim gördüğüm her şeyi görüyor bence herkes. Çünkü çok kemik bir kitle izliyor.
Evet evet.
Bak Breaking Bad için bunu demezdim ama.
Hı hı. Hı hı.
Breaking Bad'i dümdüz izleyen de çok insan vardı.
Hı hı. Hı Hı hı.
Bu bölümün bu sahnesine geri dönecek olursak simgesel tabii anlatımlar her zaman Vince Gilligan abinin çok sevdiği şeyler.
Tabii.
Saul'un böyle havuzda o resminin böyle şey olması.
Aynen.
Bu ne demek? Saul fikri battı, bitti, gitti, tutmadı.
Hı hı. Ya abim zaten havuzda süzülen şeylere bayılıyor.
Evet.
Breaking Bad'den beri.
<laughs> Evet.
<chuckles> Çok var, çok.
Bu şeyi çok seviyor hakikaten. Ne denir ona? Bu sembolizasyonu çok seviyor, anladın mı? Böyle sembolize etmeyi, batma.
Hı.
Mesela işte Breaking Bad'de Skyler'ın havuza girip şey yapması ne demek?
Evet. Hı.
Batıyoruz yani, bitiyoruz, boğuluyoruz.
Hı.
Suyun altında kal falan filan.
Hı.
Burada işte hani şey çok güzel. Hani zaten sanatsal onu böyle yani Vince Gilligan bir bölüm böyle yapsa izleriz, doğru mu? Sıkılmayız yani.
Tabii.
Bütün bölüm baştan sona böyle klipler olsa <laughs> tamam mı?
Sıkılmayız. Hı hı.
Bütün bölüm öyle anlatsa bütün mevzuları yine hiçbir şey demeyiz yani, izleriz.
Hı hı.
Bunu çok iyi yapıyorlar çünkü. Şimdi benim sırayla gidiyorum bu arada.
Bir de Saul'un evini ilk defa gördük galiba, değil mi ya?
Kronolojik gidiyorum. Evet, galiba öyle. Belki görmüşsünüzdür. Yorumlarda yazın. Bizi düzelttiniz geçen gün.
Ya, evet. Ya ben hiç hatırlamıyorum çünkü. Çünkü yani böyle bir şey görsem hatırlardım diye düşünüyorum. Çünkü bokunu çıkarmış reis. <chuckles> Farkındaysan yani.
Evet.
Altın tuvaletler falan.
Bak ama o da çok iyi hacı ya. Yani o da orada bile, bak orada bile herif hala karakterini anlatıyor ya.
Hı.
Yani Jimmy McGill'in nasıl artık hepten şirazesinin kaydığını ve
Hı. Ama ben hala işte nasıl bak bu sezonda göreceğiz değil mi onu? Yani Şiraze nasıl kaydı?
tabii ama şimdi ona dönüşmesi lazım. Breaking Bad'deki haline hala dönüşmedi ki tam olarak.
Dönüşmedi işte ya.
Yani nasıl olacak acaba?
Bir türlü dönüşmedi.
Bir zaman atlaması mı olacak? Şimdi dur. Kronolojik gidelim. Konuşacağını söyle tabii de. Şimdi Lalo bir yere gidiyor.
Hı hı.
Orada bir kadınla adamla konuşuyor. Adam,
Ya onu hiç anlamadım. Onu sana sorayım diye şey yapıyordum. Niye öldürdü abi ya onları?
şimdi ben de sana soracaktım ama benim anladığımı söyleyeyim.
Hı.
Arkadaşlar bizi düzeltin eğer yanlış biliyorsak, anladıysak. Benim anladığım şu. Adama diyor ya sakalı kes, buralarla burası kalsın. Ve bıçakla gidiyor oraya.
Hı hı. Hı hı.
Onun yanına. O herifi öldürüp yaktı ve ceset olarak o eve bıraktı. Çünkü ikizler
A! Ben onları kaçırdım. Hı.
gelip böyle şok oluyor. Ben düşündüm, ben şimdi 5. sezonda burada biri mi yanmıştı diye.
Of tamam ya. Tamam. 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 Aynen dediğin gibi.
Doğru mu?
Dediğin gibi doğru tabii.
Değil mi?
Ben şimdi bak seyircilerimiz kusura bakmasın. Yani bu biraz acemilik, bize yakışmıyor ama bazı küçük detayları yani anlamayı aslında sana bıraktım gibi oldu. Yani burada anlarım diye şey yaptım.
Tamam işte üzerine konuşa konuşa gidelim.
Konuşuyoruz. O çünkü bir şeyi de anlamamıştım ya. Bunlar niye bu kadar üzüldü? Ya ikizler biliyorsun şey vermez hiç duygu muygu. Öyle şey yapmazlar yani.
Çünkü El Familia bir şey bir şey diyor İspanyolca, unuttum şimdi.
Hmm.
Aile her şeydir.
Tamam, şimdi taşlar yerine otur. Aynen dediğin gibi.
Heh.
Aynen. Tamam.
Ondan sonra bu arada ben sıralama, yani notları şeye göre aldım.
Hı hı.
Hani her sahneyi konuşacağız gibi değil de önemli sahneler gibi.
Aha.
Buradan şeye atlayacağım. Saul'la Kim'i bir yerde buluşuyor. İşte o dediğim El Camino restoranında buluşuyorlar.
Hı hı.
Orada Kim diyor ki Howard'ı bitirmemiz lazım.
Evet.
Şimdi niye Howard'a taktılar kafayı, ben onu anlamadım birincisi. Kim herhalde artık hepten ben uçtum intikam alacağım moduna mı girdi? Adalet istiyorum ve böyle alacağım adalet.
Evet. Onu zaten ikinci bölümün sonunda görüyoruz.
Anlıyorsun, doğru.
Evet. Yani bayağı o modu açtı, bayağı açtı hatta.
Diyor ki
Çok sertti yani.
zaten bir şey söyleyeyim mi? Şimdi ikinci sezonun ikinci bölümün sonunda konuşacağım orayı da.
Hmm.
Yani Kim'i harbi dark side yani, anladın mı? Açtı şeylere.
Ya, hakikaten Dark Side gördük yani.
Ve yani <laughs> neyse dur orayı tatlı şey konuşalım böyle.
Hmm.
Sindire sindire konuşalım. Şimdi diyor ki yani Howard'ı diyor öyle diyor lap diye yaparsak çok belli olur diyor. Hızlı hızlı girersek.
Tabii onlar klasik şey dolandırıcı taktikleri.
Ha. Biz diyor aslında senle hatırlayamadığımız şirketin ismi Davis and Main'di işte. Ha.
Evet.
O mataranın üstünde yazan CD'nin işte.
Evet.
<laughs> Davis and Main'e girelim oradan şey yapalım falan diyor. Ne yapacaklarını anlattığı yerde kamera dışarı çıkıyor abi. Ne anlattığını anlayamıyoruz. Çünkü göreceğiz birazdan şov yapacaklar. Abi orada benim bak bu diziyle şimdi birazcık dizinin akışından çıkacağım arada bir. Orada Kim bir hikaye anlatıyor. Bir davasını. Bir iki tane bir aileyle konuşuyor ya.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Diyor ki bir tane çocuk var diyor. Fakir. Bunun zengin bir arkadaşı var. Benim süper bir arabam var. Kullanmak ister misin diyor. O da tamam diyor. Gidiyorlar. Sonra bir tane işte bakkalın önünde duruyorlar.
Tamam, evet, tamam, evet. Hı hı.
Ya abi bunu bir anlatıyor. Ya bunu dizi olsa izlerim ya.
Hı hı. <chuckles>
Ya adamın lafın arasını anlattığı hikaye bile sürükleyici ya. Bu nasıl bir hikaye anlatım yeteneğidir ya.
Evet.
Merak etmedin mi sonunu?
Aynen, doğru.
Acaba çocuk kurtulacak mı diye merak etmedin mi mesela? Davası olsa da izlesek demedin mi yani?
Ama da
Ben dedim mesela.
bence onu da küçük gösterebilir ya.
Ya muhtemelen gösterecek.
Boşuna göstermez Vince Reis, onu söyleyeyim.
Evet yani onu
Çünkü çocuğu da takımlı makımlı gösterdi yani. Hani boşuna göstermez.
gösterdi mi?
E tabii gösterdi ya.
Ha bir dakika, orada mıydı o çocuk? Onu kaçırdım ben.
Tabii lokantadan ayrılırken Saul'la kapıda karşılaşıyorlar zaten.
Ha.
Saul da güzel takımmış diyor ya çocuğu görünce.
Ha, tamam doğru. Bak ben de oraları kaçırmışım. Ya buna çok bayıldım ya.
Hı.
Dedim ki abi ben harbiden çok iyi bir dizi izliyorum ya. Harbiden çok iyi bir dizi izliyorum.
Tabii.
Bir daha dedirtti bana ya. Sadece bu sahneyle. Yani lafın arasını anlattığı şeyi dinlerken bizim diziyi unuttum yani.
Hı hı, hı hı. Hı.
O kadar yani.
Yalnız şey o kadar organik gidiyor ki bir kere ilk sahnesi Kim'le şeyin yan yana yatarken ilk sahnesi ne kadar özlediğimi fark ettim bir kere direkt gösterdiklerinde. Ve o kadar doğal konuşuyorlar yine aynı kaldıkları yerden.
Değil mi? Hiç ara vermemişler gibi sanki.
Evet, halbuki bak şey reis biraz yaşlandı. O fark ediliyor. O biraz farklı.
Saul mu?
Bob Odenkirk reis Biraz yani son 2 yılda biraz çöktü yani.
Ha tabii canım. Pişmaniyeye döndü ya resmen.
Evet. Şeyle kıyaslanmaz zaten. Breaking Bad'le kıyaslanmaz da hani bir önceki sezona göre bile bir yıprandı yani adam.
Evet.
Ona rağmen kimi iyi, kimde bir şey yok. Kimi aynı. Ona rağmen yine de oyunculuklarından dolayı hiç bozmuyor ya şeyleri. Kimyaları hiç bozulmuyor.
Evet.
Çok güzel. Özlemişim yani böyle çok keyif ala ala izledim.
Sonra bu arada hani onu da söyleyeyim, çok bir önemli bir şey değil.
Evet sonra. Hı hı.
Yani bir tahmin ettiğimiz bir şey olduğu için işte Nacho kaçıyor falan. Biliyoruz zaten buraları.
Ya Nacho ya ne eziyet çekiyor ya gariban yani.
Evet.
Ne durumda kaldı değil mi yani?
Gerçekten yani hiçbir yerden çıkış yok yani bir de.
Yine de ne kadar cin gibi herif. Ne kadar aslında kabiliyetli.
Evet. Sonra Mike'ı görüyoruz.
Evet.
Mike torunuyla oyun oynuyor.
Aynen.
Torunuyla oyun oynadığı yerde bile
Evet yine aynen.
<laughs> yine mikro kamera hareketli şeyle zaten Vince Gilligan bayılıyor buna ya.
<laughs> Evet. Onu hep yapıyor.
Bak bence Vince Gilligan şöyle
Bayılıyor, bayılıyor. İşte parmaktaki karıncadan kamerayı çekmeler falan.
bence bak Vince Gilligan 18-19 yaşındayken kamerayı alıp şöyle yapıyordu bak.
Evet. <chuckles> Evet.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Böyle yani çünkü bir insan her bölümde kesin bir tane falan yani bir sonraki bölümün başında bir sonraki bölüm, evet, bir sonraki bölümün başında da hani böyle domino taşlarıyla ne oluyor lan, neredeyiz?
Aynen. Hı, hı, hı.
Hep seni böyle bir neredeyiz lana sokuyor falan.
Evet. Evet, evet, evet.
Ama burada şey söyleyeceğim. Abi Mike'ın torunuyla olan sahnelerine bayıldığımı fark ettim.
Şeyi soracağım.
Çok güzel ya. Gerçekten torunu gibi.
Kız kız hep aynı kız mı?
Evet, büyümüş.
Ya abi çok garip değil mi bu ya? <chuckles> Ben de ya büyümesini garipsedim çünkü yani.
Niye?
Sonuçta geçmişi anlatıyoruz ya.
İşte yapacak bir şey yok.
Kız boyuna büyüyor.
Yapacak bir şey yok.
<chuckles>
Bu arada iki sene geçti aradan. Çocuğun büyümesi çok normal yani.
Evet.
Bir boy atsa yeter zaten ki atmış.
Normal. Ama daha sonra Breaking Bad'de de halleri var ya yani.
Ha, Breaking Bad'de o kız mı o? Bence başka oyuncudur ya.
İşte değildir değil mi?
Yani ben hatırlamıyorum çünkü.
O kadar incelemedim ben hakikaten.
Yani.
O kız yani aynı kız mı değil mi?
Bir tane torunu var diye biliyordum sadece yani.
Ama ha, ya bu sezonda artık ha o büyümüş ya falan dedim mesela direkt. Bir garip geldi. Evet Mike'la Thor'un ilişkisini şey yapıyorduk.
Evet, çok güzel. Orada işte Nacho arıyor bunu. Açmıyor telefonu falan.
Hmm. Dert çöküyor, elem çöküyor. Ki bu Mike'a çok az olur.
Evet.
Yani çok nadir.
Çok az oluyor çünkü gerçekten Nacho'ya üzülüyor. Hakikaten onlara da. Breaking Bad'de
Çünkü kendi işlerinde böyle şeyler yapmıyor Mike biliyorsun. Bu Fringe'den kaynaklı mecbur kaldığı durumlar olduğu için Mike'ın alışık da değil aslında böyle şeylere. Çünkü kendisi hep bütün işlerini şalteri kapatmaya yönelik yani iş işte kalacak tarzda iş yapıyor hep.
evet.
Dediğin gibi fazla para almıyor. İşte sonradan düşüneceği, kafasını yoracağı şey de yapmıyor. Hep bitiriyor, işi bitiriyor, evine dönüyor falan.
Bir de tam Alman işte, Alman yani.
Modunda olduğu için. Hı. Hı.
Ama şu var. Mesela Mike'ın bence 4. sezonda Alman'ı vurdu ya mühendisi.
Hı hı. Hı.
Oradan sonra artık benim yüzümden birileri ölmesin ya da ne bileyim hak etmeyen biri ölmesin psikolojisine girdi bence. Bir de Nacho'nun ailesiyle tehdit edilmesi Ona kendi ailesinin tehdit edilmesini de hatırlatıyor.
Hı. Tabii. Empati yaptırıyor.
Ha.
Aynen. Hı hı, hı hı.
Zaten Mike vicdanlı bir karakter her zaman. Yani hatta birinci sezonda bir tane Denyo vardı ya.
Tabii. Vicdandan çok mert diyelim. Mert. Mert bir karakter.
Ya o da var. Ha evet, yani daha doğru olabilir aslında. Şu ama mesela Mike'ın nasıl bir karakter olduğunu birinci sezonda gözlüklü bir tane Denyo vardı ya, uyuşturucu değil de işte böyle ilaç gibi bir şey satıyordu falan.
Ha, evet.
Salak salak bir araba almıştı, dikkat çekiyor falan.
Hı.
Ha. Onunla konuştuğu bir sahne var.
Hı hı.
Diyor ki biz diyor kötü insanlar değiliz diyor. Mike de diyor ki kötü insan olmaman senin kriminal olmadığın anlamına gelmez diyor.
Doğru.
Bazı insanlar diyor kriminaldir ama kötü insan değildir diyor, tamam mı? O işte o
Aslında kendisini tarif ediyor gibi.
onu demeye yani onun mantığını, niye bu işlere girdiğini ya da daha doğrusu bu işleri nasıl kafasını yürüttüğünü anlatıyor.
Hı.
Mesela Gustavo Fring'in bir sonraki bölüme geleceğiz ama direkt karşısına dikildi yani. Yoksa sana ne lan Nacho'dan yani falan, değil mi?
Tabii.
Bir de şöyle bir şey var.
Hı.
O 2-3 sene önce Ekşi Sözlük'te de tartışılıyordu. Bir yerde Jesse'ye diyordu ki bir tane adamım vardı benim. O adamı kaybettim.
Hı.
Sen o adam değilsin. Hatta böyle bir remix yapan bir eleman var.
O!
Acaba o Nacho mu diye düşündürtüyor.
Odur bence.
Ha.
Bence odur ve süper olur öyle bir şey.
Çünkü değil mi? Yani you are not the guy falan diyordu.
Hı.
Bir adam gitti falan diyordu böyle. Bir şeyler diyor, tam hatırlamıyorum ama.
Yani ortak zaten Nacho'nun ben bu durumdan sıyrılması yani çok uçuk bir şey yapması lazım Nacho yani. Böyle dahi genius.
Bakalım. Yaptı zaten. <laughs>
Ya işte bunlar yetmez yani bu durumdan kurtulmasına.
Evet.
Çünkü adıyla sanıyla biliniyor abi. Tipiyle, adıyla, sanıyla.
Tabii.
Yani kartel seni böyle bildikten sonra sen artık yani hepsi arıyor.
Tabii. Bir de hepsi arıyor bak. Bir tek hepsi yani Amerika'da gitsen aranacaksın.
Aynen. Hı.
Meksika'da geçsen, Meksika başka bir yerine de geçsen aranacaksın.
Tabii, tabii. Hı hı. Hı.
Hatta Kolombiya'ya falan gitsen yine aranacaksın. Orada da biliyorlar falan.
Hı hı, hı. Aynen. Tek bir yolu var. Anca Mike getirecek bunu. Bizim süpürgeci adama gidecek ve sümük gibi bir hayat yaşayacak.
Yani bir de Gustavo onu affedecek.
Anca aynen, evet. Ama Gustavo'ya kesinlikle uygun değil Nacho'nun yaşaması.
Salacak daha doğrusu. Bence de. Bence Nacho ölecek bu sezon.
Kesinlikle uygun değil.
Sonra şeye geliyoruz. Bizim Kim'le Jim'in, Jim'le Kim. Çok güzelmiş bu arada. Ne dümen çevirdiklerini anladığımız yere geliyoruz. Golf kulübüne gidiyorlar.
Hı.
25 dakikan var, çabuk ol diyor ona.
Hı.
Biz anlamıyoruz ne yapacağını.
Hı.
İlk önce Kevin'i gıcık etmeye geldiğini zannediyoruz. Ve orada ben şeye yarıldım. Yahudi ismini buldum.
Evet.
Breaking Bad'de hatırlıyor musun? Ya benim ismim aslında McGill falan diyor. Ben İrlandalıyım da diyor. Sırf bu şey için diyor Yahudi ismi buldum bir tane falan diyor böyle.
Hı.
Halbuki o da dümen. Neyse o mevzu, yani o temayı alıp burada direkt senaryoyu yedirmeleri. 5000 yıldır aynı şeyleri çekiyoruz diyor.
Hı hı. Evet, evet.
<laughs> Çok güzel. Para göz mü? Bak lafı söyledim, para göz falan diyor böyle. Ya çok çok güldüm orada.
Hı.
Bazen dizi komediye dönüşüyor derken bunu kastediyorum işte. Yani böyle abartmıyorlar.
Hı.
Yani durum komedisi oluyor, anladın mı? Hani espri yok aslında.
Hı hı.
Olaya gülüyorsun. Bari tuvalete gideyim falan diye gidip meğersem Howard'ın işte çekmecesi şeyine pudra şekeri koyacakmış.
Hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
<laughs> Ama gerçekten pudra şekeri koyuyorlar bu arada.
Yalnız ne kadar usta.
Çok çok iyi bir Türkiye gündemi göndermesi oldu bu arada.
Ne kadar usta şerefsiz ya.
Diziye teşekkür ediyorum.
Evet.
Ne kadar ne kadar usta ama ya. Dolandırıcılığı ne kadar usta.
Değil mi? Yani orada mesela çık diyor ya ona, kim geliyorlar falan diyor.
Evet. Tabii.
Hiç de çıkmıyor.
Kesinlikle şey yok.
Ve yöntem bulduğu yöntem de çok iyi yani.
Çok iyi ya.
Yani bilerek bu kadar çıplak giyiniyor ki gitsin bir an önce falan diye.
Tabii. Cin gibi ya herif. Ya bu detayların hepsini senaryo yazarken en küçüğüne kadar düşünüyor ya, böyle hayran oluyorum ya.
Evet. Evet.
Süper.
Zaten Breaking Bad'in finalinden sonra bir tane program vardı. Oraya işte senaristleri çağırıyorlardı. Talking Dead'ti galiba programın ismi.
Hı.
Dizi Mag vardı ya o zaman. Şimdi Dizi Mag diye bir şey kalmadı da.
Hı.
Dizi Mag'de o Talking Dead'in Breaking Bad bölümünü işte altyazılı bir şekilde koymuşlardı. Bulursun ama onu ha. 20 dakika 30 dakika bir şey o bir şey. Orada senaristlerle konuşuyorlar. Diyor ki sizin bir sahnede izlediğiniz şeyi biz bazen 5 haftada 6 haftada yazıyoruz.
Hı.
Ondan sonra ve diyor yani kolay olmuyor, düşünüyoruz falan. Mesela Breaking Bad'de işte bir tane karışım yapıyor, böyle yere vurunca patlıyor ya.
Hı.
Acaba o gerçekmiş. Öyle bir şey varmış.
Evet.
Ve senaristlerden birinin aklına geliyor bu fikir. Asistanına diyor ki git bunu araştır, böyle bir şey var mı diye. Asistan 2 hafta falan kimya araştırması yapıp bunu arıyor yani, tamam mı?
Hı. Hı.
Bu heriflerin işlerine olan saygısı, bu sanatçılıkları oldu.
Hı hı.
Yani sonra bir izleriz işte be. Böyle izleriz, anladın mı? Biz daha o algıya yetişmem. Oh yani, anladın mı? Biz bunları böyle fantastik hikaye gibi anlatıyoruz birbirimize.
Evet.
O adamlar yapıyor yani.
Hı.
Bu da böyle kendiliğinden olan bir şey değil. Bunun bir temeli var işte demek ki. Sonra Lalo'nun birinci bölümün finaline geliyoruz. Lalo'nun işte Breaking Bad'de o ikizlerin sınırı geçtiği gibi samanlıklı bir şey var.
Evet. Hı hı.
Kamyonet.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ona binecek. Diyor ki bir dakika dur ya diyor. Para veriyor falan. İşte biraz bekleyin diyor. Amcasını arıyor. Amca diyor oraya geleceğim, mahvedeceğim. Onun var ya içinden geçeceğim falan diyor. Sen bir önceki videomuzda demiştin ki Don Hector o kadar da aptal bir adam değil demiştin.
Hı hı.
Aslında alttan alttan kontrol ediyor bir şeyleri demiştin ve dedi ki ona dur yapma dedi.
Hiç.
Peki abi bak yani bak yine övecek bir şey buldum yani. Bak bir tane bölümde övecek en az 6 tane şey bulduk senden. Tek tek harfleri sayıp onun çing çing vurup harf kelimeyi buldurması.
Evet. Hı hı.
Bak bu bir fikir değil. Yani bu böyle müthiş parlak fikir olan kısım burası değil.
Bu değil zaten, bunu yapıyorlar. Öyle zaten iletişim aracı.
Hayır, o öyle de yani senin benim de hani yazacağımız bir şey.
Hı hı.
Ama oradaki montaj, oradaki kurgu, o sadece o sahne içinde olan sinematografi ve sana böyle tek tek harfleri A, B, C, D diye saydırmayıp onu böyle ya tamam anladık işte bütün harfleri sayıyor deyip seni böyle kelime ne çıkacak acaba diye bekletiyor ama sana böyle etrafı gösteriyor.
Hı.
İşte yani orada böyle çok güzel bir montaj var, kurgu var.
Hı. Hı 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 hı.
Ben dedim ki abi tamam ya bu bak yani birkaç kez dedim ilk bölümü izlerken bu dizi niye izlediğimi anladım dediğim sahnelerden biri oldu mesela.
Hı.
Yani dedim ki bu dizi bu yüzden seviyoruz işte. Çünkü senin yine önceki videoda dediğin gibi dizi zeki taklidi yapmıyor. Dizi zeki zaten.
Evet.
Bu sahneyi böyle yapan adam zekidir.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Çünkü bence öncelikle şunu düşünerek yapıyorlar bölümleri. Kendilerini izleyici yerine koyarak bence video yapıyorlar.
Hı hı.
Film yapıyorlar, dizi yapıyorlar, tamam mı?
Kesinlikle.
Yani biz bunu izlesek nasıl bir şey izlemek isteriz ki ben neydi? Bir Sanatçı Gibi Çal diye bir kitap vardı. Bir Sanatçı Gibi Arakla mıydı neydi?
Hı hı.
Temel olarak şeyi anlatıyor işte. Yani hiçbir şeyin orijinal olmadığını, her zaman senin bir şeylerden beslenip bir şeyler çıkardığını anlatıyor.
Hı hı.
Orada mesela bir şey vardı. Diyordu ki kendi hikayenizi yazın. Ne sanatsal olarak ne yaparsanız yapın. Önce tüketici olarak düşünün kendinizi. Film mi yazıyorsunuz? Ben nasıl bir film izlemek isterdim?
Hı hı.
Şarkı mı yapıyorsun? Ben nasıl bir şarkı dinlemek isterdim? Yani izleyicinin yerine koy kendini. Yani tüketecek kişinin diye. Bence bu adamlar bunun kralını yapıyor. O sahnede bizi baymamak için ve o sahneyi heyecanını arttırmak için, o sahnenin değerini arttırmak için sadece o sekans yetti bana yani, anladın mı?
Hı hı.
Bu adamların ne kadar zeki olduğunu kanıtlamak için.
Tabii. Hem de şeyi de hissettirmek için yani hani sonuçta o bir süreç hani A'dan P'ye kadar sayıyor. Bunu da komple hani şey kurgusu gibi geçmiyor. Bizim meşhur tak tak kurgu yapan yönetmen neydi adı ya?
Hı hı.
Guy Ritchie. Guy Ritchie kurgusu gibi yapmıyor, tamam mı?
Ha ha.
Böyle şeyi de hissettiriyor yani bu hep böyle bir süreç. Bu işler bu kadar yapılan planlar, şeyler hep böyle ceremelidir, bir süreçtir.
Evet.
Tak tak olmaz hiçbir zaman hani. Ama onu zaten bu komple Vince Gilligan'ın anlatım tarzı. Hani bunu hep yapıyor zaten bütün bölümlerinde.
Evet. Evet.
Burada da o var dediğim gibi. Aslında Lalo çok kurnaz bir adam olsa da duygularıyla da çok hareket eden bir adam. O sahne onu da belirtiyor bu sahne. Hector onu da
Hepsi ama. Salamancaların hepsi öyle.
tabii Salamanca'dan hep söylüyor ama Hector.
Ve Lalo yine en şeyi bence kendine hakim olabileni yani. Çünkü artık şey oluyor yani, evimi bastılar diye deliriyor ya böyle.
Hı hı. Ama sonuçta yani boş ver Eladio'yu da diyecek konumda değilsin Salamanca bile olsan.
Kimsiniz lan siz moduna giriyor böyle.
Anladın mı? Hani yani yaparsan sonuçlarına katlanırdı bayağı yani. Onu da söyleyeyim.
Tabii. Tabii tabii. Çünkü kanıt yok elinde. O da kanıt bul diyor işte.
Aynen. İşte o çünkü Hector bir işi biliyor yani cin gibi.
Kanıt bul diyor. Evet.
Evet.
Evet, sonra elemanlar bunu artistik yapınca onları da vuruyor.
Sonra
Paralarını da veriyor.
yalnız Lalo da yani kimseyi affetmiyor abi. Yani şeyi
Affetmiyor ama mesela çok değişik bir karakter ya. Yani gri değil. Gerçekten çok ya da koyu gri, tamam mı? Yani şöyle,
gri değil ya. Sadece kendi vicdan muhasebesi var kendi içinde ama ya oldukça kötü bir adam olduğunu hemfikir herkes yani böyle de bir şey yok.
evet. Hay parayı mesela aldı, kadına verdi, dedi ki lütfen herkesin parasını verdiğinden emin ol dedi.
Hı hı. Hmm.
Anladın mı? İyi mi, kötü mü, gri mi? Kötü iyi değil bir kere, o kesin dediğin gibi.
Hayır şöyle yani şeye kadar kendi menfaatiyle çelişmiyorsa Sıkıntı yok.
Heh, aynen.
İyi, iyi.
Aynen.
Ama menfaatle çeliştiği anda 40 yıllık orada ırgatını diyeyim yani kendi elemanını bile sırf ölü göstermek için öldürebiliyor. Anladın mı?
Evet ya. Kadını da öldürdü muhtemelen.
Tabii kadın da öldürdü. Gözünün yaşına bakmadan. Orada son derece gaddar olabiliyorlar yani. O yani şey duygusu, merhamet duygusunun sıfır olması artık gaddarlık o anlama geliyor tam olarak. Zaten kuzenleri onun top noktası. Diğer o ikizler.
Onlar hepten robot zaten ya.
Onlar robot aynen öyle.
Evet, birinci bölüm bu şekilde bitti bu sezonun. Pardon <laughs> abi hep sezon değilsin. Ha evet, bu sezonun birinci bölümü bu şekilde bitti. Siz ne düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi bir açılış bölümü olarak? Sizce Gene'in gözükmemesi bir bölüm boyunca onun ne yaptığını göreceğimize dair bir işaret miydi?
Hmm.
Lalo Salamanca...
Yalnız göz bir arıyor değil mi reis?
Ha.
Son sezonun birinci bölümünde en azından bir arıyor yani bir göreydik oluruz.
Evet. Arıyor ama ben mutlu oldum.
Ki ikide de görmedik yani.
Yani mutlu oldum ama.
Onu da belirtelim.
Ben mutlu oldum görmediğime.
Hmm.
Çünkü bir demek ki uzun bir bölüm göreceğiz gibi geldi.
Evet, o kesin.
Evet böyle. Hayırlı sabahlar, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar artık ne zaman izliyorsanız.